Kırmızı elma ham ham ham, sarı güneş bak bak bak, yeşil yaprak düş düş düş, mavi deniz şıp şıp şıp. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı. Pembe çiçek kok kok kok, mor top zıpla hop hop hop, turuncu kelebek uç uç uç, gri fare kaç kaç kaç. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı. Kırmızı elma ham ham ham, sarı güneş bak bak bak, yeşil yaprak düş düş düş, mavi deniz şıp şıp şıp. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı. Pembe çiçek kok kok kok, mor top zıpla hop hop hop, turuncu kelebek uç uç uç, gri fare kaç kaç kaç. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı. Renkler renkler rengârenk, kahverengi bak toprak, siyah siyah bir gece. Sabah uyan gör bakalım, beyaz beyaz kar yağdı.
Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yeni maceralarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.